Ama tabii şunu net olarak ortaya koymak lazım. Dünkü görüntüler, yansıyan görüntüler, bizim Türk Ceza Kanunu 285. maddesinde bu tür görsellerin, kişilerin işte teşhircilik yaparak sanki suçluymuş gibi anayasanın 38. maddesinde masumiyet karinesi varken bir daha evvelden olan görüntüleri bize hatırlatacak şekilde tek sıra halinde götürülmeleri ki bunlar kamu görevlileri, bunların içinde belediye başkanları var.
Çok da eleştirildi.
Kamu vicdanında
Sizin şahsi görüşünüz nedir? Özellikle yapılmış bir şey olabilir mi hakikaten?
ben de ağır şekilde eleştirdim. Bunu bir rezillik olarak tanımladım. Bunu açık ve net olarak söylüyorum. Türkiye'nin bu gerginliklere ihtiyacı yok. Eskiden uygulanan bu tabloların ne kadar travma yarattığı ortadayken yarın başkaları için de bunun tatbikatına sebebiyet verecek tabloların yaratılmaması lazım. Yani burada devletin ajansının kamerası görüntüleri alıyor. Bunlar servis ediliyor. Bunlar insan haklarına, hukuka uygun yaklaşımlar değildir.